Anakartı ve anakart türlerini bahsettik. Ee, öncelikle işlemci slotundan başlayalım. İşlemci slotu işlemcinin anakarta ve diğer devrelere bağlanması için kullanılmakta. Ee, bu slot aracılığıyla işlemci anakarta bağlanmış olur ve diğer donanım birimleriyle iletişim kurmuş olur. İşlemciye iletilen veriler ve işlemciden gönderilen veriler Kuzey Köprüsü'nden ilgili donanım birimlerine aktarılır. Kuzey Köprüsü'nde ise e, P C I, A G P ve RAM slotlarının işlemci ile iletişimini sağlar. Böylelikle işlemciden iletilecek olan veri Kuzey Köprüsü aracılığıyla RAM'e veya e, P C I slotlarına gönderi iletilir. Aynı zamanda Güney Köprüsü ile giriş çıkış birimleri ve e, A T A veri yolları kontrol edilir. Örneğin klavyeden bir tuşa basıldığında öncelikle elektrik sinyalleri U S B portlara veya P C iki portlara yön iletilir. Bu elektrik sinyalleri bu po- iki porttan Güney Köprüsü'ne yönlendirilir. Yönlendirilen sinyaller öncelikle Kuzey Köprüsü'ne ve oradan da işlemciye. İşlemci de bu elektrik sinyallerini yorumlar ve ilgili komutu gerçekleştirir. A G P veri yolu ekran kartı gibi e, görüntü birimlerinin anakarta entegre edilmesini sağlar. Böylelikle görüntü sinyalleri işlemci üzerinden Kuzey Köprüsü'ne ve oradan A G P portuyla ekrana yansıtılır. Aynı zamanda P C I yuvaları ile diğer dış genişletmeler sağlanılabilir. RAM slotları ile verilerin geçici olarak hafızada tutulması sağlanılır. Böylelikle işlemciden gönderilen bilgi öncelikle Kuzey Köprüsü'nden geçer ve daha sonra RAM'e iletilerek orada geçici süreliğine tutulmuş olunur. Tabi bunu RAM slotları ile gerçekleştirir. RAM slotları aracılığıyla anakarta RAM bellekler bağlanılarak geçici hafızalar oluşturulur. Aynı zamanda tüm bu sistemin enerjisini sağlamak için A T X Power konnektörleri kullanılır. Bu konnektörler aracılığıyla işlemciye ve diğer donanım birimlerine elektrik enerjisi sağlanmış olunur. BIOS çipi. BIOS çipi bilgisayar açıldığında elektrik sinyalleri ile diğer donanım birimlerinin çalışılabilir ve ulaşılabilir durumda olup olmadığını denetler. Eğer donanımda bir hata varsa anakart içeri üzerinde ses sinyalleri oluşturarak hata ile ilgili ses sinyalleri gönderir. Böylelikle donanım hangi donanımda ne gibi bir hata olduğu ses sinyalleri ile anlaşılabilir.
Aynı zamanda BIOS'un bilgisayar kapalı olduğu durumda sistem saatini takip edebilmesi için bir pil yuvası bulunur. Takılan pil ile BIOS'un enerjisi sağlanmış olunur. P C I portları anakarta ses giriş çıkış kartlarının veya diğer kartların entegre edilmesini sağlar. Aynı zamanda A G slotu ile anakarta ekran kartının entegre edilmesi sağlanılır. I D E yuvaları ile anakarta giriş çıkış birimleri bağlanılabilir. Örneğin, e, anakarta bir D V D sürücü veya bir sabit sürücü bağlanılmak istendiğinde I D E portları kullanılır. Günümüz anakartlarda I D E portlarının yerine SATA portları kullanılmaktadır. Kondansatörler anakart üzerindeki gelen bu elektrik sinyallerini, yani güç akışının diğer cihazlar üzerindeki kontrol edilmesini sağlar. Böylelikle gelen elektrik sinyalleri diğer cihazlara gönderildiğinde bu elektrik sinyalleri kontrol edilerek doğru cihaza doğru elektrik akımının gönderilmesi sağlanılır. Transistörler. Transistörler büyük veya küçük miktarlardaki elektrik akımını veya gerilimini kontrol ederler. Bu özellikleri sayesinde elektrik sinyallerini yükseltir veya değiştirebilirler. Böylelikle diğer donanım cihazlarının, örneğin işlemcinin veya, e, RAM, RAM'in veya diğer P C I portlarının ihtiyaç duyduğu elektrik akımını buna göre ayarlamış olurlar. Anakart ile dış donanım birimlerinin birbirleri ile iletişim kurmasını sağlamak için çeşitli portlar bulunmakta. Bu portlar ile anakart diğer dış donanım birimleri birbirleri ile iletişim kurabilmekte. Örneğin P C iki portları ile fare ve klavye bağlantıları sağlanabilmekte. Yeşil olana fare, mor olana klavye. Paralel port. Anakart üzerinde aynı anda veri alımı ve veri gönderiminin yapılmasını sağlar. Genellikle hastanelerde barkod cihazları için kullanılır. Aynı anda veriler gönderilir, aynı zamanda anakarta veriler alınır. Seri port. Seri port, paralel port gibi dış bağlantıların yapılmasını sağlar. Fakat paralel porttan tek farkı veri iletim yönünün tek yönlü olmasıdır. Yani aynı anda birden hem gönderim, veri gönderimi hem de veri alımı yapılmaz. Sadece veri iletimi yapılır. Bu da önce anakarttan Diğer donanım cihazına, diğer dış donanım cihazından anakart şek-, anakarta şeklindedir. U S B portlar. U S B portlar evrensel veri yolu olarak adlandırılır. U S B portlar aracılığıyla çoğunlukla dış donanım birimlerinin tümü U S B portları aracılığıyla bağlanır anakarta. Ses giriş ve çıkış portları. Anakarta ses sinyallerinin gönderilmesi ve anakarttan ses sinyallerinin dış dünyaya aktarılması için kullanılır. En üst kısımdaki analog ses giriş portudur. Ses girişinin anakarta yapılması için kullanılır. Ortadaki hoparlör ve kulak-, kulaklık portudur. Anakarta hoper-, anakarttan gönderilen ses sinyallerinin dış dünyaya hoparlör ve kulaklık aracılığıyla aktarılmasını sağlar. Mikrofon girişi. Anakarta ses sinyallerinin mikrofon veya diğer ses alan cihazlar aracılığıyla sesin aktarılma, anakarta aktarılmasını sağlar.